Hepiniz yepyeni manyak bir Clash Royale'de hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte diğer yan hesabımdan kupa kasmaya devam edeceğiz. iki bin iki yüz kupayız. Geçen videoda çok zor maçlar olmuştu bu arada. İzlemediyseniz onu da izlemenizi tavsiye ederim. Çok güzel maçlar döndü ya. Beklediğimden daha iyiydi yani. Şunun yerine Valkyrie alacağım bu arada. Şu an fark ettim. <laughs> Şu an değiştiriyorum. Bir kraliyet devi destesi oluşturdum ama tek efsanevi cehennem ejderi bu arada. O yüzden onu kullanmasak olmazdı. Yine en yüksek bir yavru ejderim var ya. Her zaman öyle benim zaten. Yavru ejdere karşı bir zaafım var. Bu arada kanala abone olup video beğenirseniz çok sevinirim. Bana destek olmak için. Şimdi bir şey atmayacak bence bu adam herhalde diyecektim, attı. Yerden bir Valkyrie atalım. Adam sekizde ve cadısı var. Atacak kartım yok oraya şu an. Aynen, iyi ki yetişti. Şöyle bir yarasa da atacağım. Abi koç binicisi olan kişiler çok sıkıntı ediyor bana ya. Cidden. Koç binicisi bayağı sıkıntı ediyor bana yani. Bu adamı nasıl savunacağım ben? Pekka lazım ya da bence. Onu alırsam müthiş olacaktı ama alamadım. Şöyle bir çarpma atacağım. Şöyle kraliyet devi atacağım. Bir de şunu atacağım ya. K D oraya bayağı vuracağını düşünüyorum. Kaç vuruyor? iki yüz mü? <laughs> Hiç alışık değilim ya ben de bir de. Bir koç binicisi atacak bu adam kesin ya. Atmazsa sıkıntı, iksiri yoktur yani, attı. Tam sekiz iksirimiz olmasa kuleye vereceğiz bu arada. Şöyle bir cehennem ejderi. Vuracak ya abi, vuruyor yani. Ve çok vuruyor. Normal burada kartlardan daha çok vuruyor. Bu seviyeler için çok fazla dört yüz hasar vermesi. Ben kraliyet devi atıyorum, iki yüz vuruyor. Düşünün artık yani. Valkyrie atacak kesin bunun önüne bu. Atmadı. Şöyle yapacağım. Şimdi yavru ejderimi çok iş yapacak ama şöyle yarasa atacağım. Bir anda sola gideceğim ya. Cadıyı da oradan attı. Çok güzel oldu. Roketi varmış ya. Roket sıkıntı. O sağ tarafı, sol tarafı alırdık bu arada ya onu atmasa. Şöyle bir yarasa da atacağım.
Şöyle bir cehennem ejderi. Şöyle bir kraliyetlerini savunmaya atacağım. Çok fazla hasar yiyor ya. Tek şeyimiz eriyor abi. Yok. Veremeyiz. Abi şey çok sıkıntı ediyor bu arada ya. Şu koç binicisi çok sıkıntı ediyor bize ya. Aslında roket de mantıklı. Böyle kartlar yediğinde roketi atacaksın direkt. Orayı bitirecek. Pekka alacağım ya ben. Şunu çıkaracağım, Pekka alacağım. Şimdi şu an çok daha güzel oldu. Bir de nasıl bir deste olduğunu anlamak imkansız yani bu kupalarda karşı tarafın. Çarpmaya atacağım ama altı seviye çarpma orayı almayacak tabi. Çarpma bunu almıyorsa almaya, kullanmaya gerek yok aslında. Allah orayı vereceğiz artık. Pekka atsam Pekka, Pekka'm da eriyecek zaten. Adam prensesi varmış. Abi dokuz seviye yapmış. Ne ara yaptım bunu ya? Vallahi bile ne ara yapıyorlar hayret ya. Şimdi oraya çok ağır gideceğim ama aslında oradan üç taca gitmek istem ya. Bence net üç taca gitmeliyim bu arada. üç taca gitmezsem zaten kaybedeceğim. Bir cehennem ejderi daha atacağım oraya. Yükleneceğim artık bu adama. Okum dönsün bir. Prenses falan atabilir. Cehennem ejderi kuleye kilitlen. Adamsın. üç taş çektik ama bak adam mesela zordu yani. Yüklenmeyi bıraksam kaybedeceğiz oyunu. dokuz seviye prenses, prens çok sıkıntı edecek bize. Çok kart harcadı oraya. Onu iyi, çok güzel değerlendirdik bir anda. Tekrar iki bin iki yüz olduk bu arada. Aynı kupaya bir yükseliyorum bir iniyorum ya. Bu arada bir kaldığım kart seviyesi geliştirmem gerekiyor. Çıkmakla zorlanıyorum yani. Aslında çarpma bence gereksiz oldu ya desteğe. Çarpmaya çıkarsam olur aynen. Çarpma yerine fıçı almak çok mantıklı bence. Çok daha iş yapar gerçekten. Mesela kraliyet devi de öyle. Kaç iksir atıyoruz oraya? Kart gidiyor yani.
Şöyle yaptım ama Mega Şövalye vurmayacak değil mi? Şöyle bir de ok atayım. Bir tane vuracak mı? İki tane vuracak. İki tane, tamam. Sıkıntı yok ya. Karşı rakip bir kişi izliyor bu arada. Kaç seviye ya? sekiz mi? Abi sekize tek atmıyor işte. Hiçbir önemi yok yani şu an çarpma atmamızın. Tek atmadığı için geride bir K D atacağım. beş seviye. beş seviye K D nedir ya? iki yüz iki yüz falan vuruyor. Çarpma şimdi işe yarayacaktı ama işte çarpmamız yok elimizde. Bayağı bir erken kurdu ama orada eriyecek ya zaten. Yapacak hiçbir şeyim yok yani. Cehennem ejderi şuraya. Yeri artık. Abi bence şey gayet iş yapıyor bu arada. Cehennem ejderi. Çok çok iş yapıyor yani. Bu adamı yakalarsak bir şeyler yapabiliriz bu arada. Ama nasıl yakalayacağız? Mega şövalyesi var abi adamın ya. O çok sıkıntı ediyor. Şimdi geriden aynı şeyi yapsam o da aynısını yapacak. Felaket dikecek şimdi. Onu da nasıl eritebilirim acaba ben? Gerçekten bir roket gerekiyor ya bana. Şu an onu daha iyi fark ettim yani. Bir de cehennem ejderi atacağım. Bir K D daha atacağım. Bir de yarasa. Yarasaya kilitlen. Bir çarpma. Nasıl gideceğim bu adama? <laughs> Sana da sola ufaktan geliyor. Valkür harcaman kötü mü oldu bu arada? Mega şövalye atacaktır diye düşünüyorum. O yüzden bunu attım. Şu an çok kötü gelecek bu arada. Şu an baya kötü gelecek. Şuraya bir ok. Şu an iksirim de yok. Onun sıkıntısı var bende.
Adamla çok eşit vurduk ya. Maç sonu nereye gidecek bilemedim şu an. Yavru ejderi atayım şöyle. Pekka. Kuleye kilitlenme. Kuleye kilitlenme işte. Niye kuleye kilitlendin ki? Onu almayacak da şöyle bir ok. Kaç tane bari vur ya, adamsın ya. Valkür. Vurma. Ben daha çok vurdum ama o da çok tehlikeli. O da çok tehlikeli geliyor. Şöyle yapacağım. Şuraya bir ok. O nasıl kuleye zıpladı abi ya? O nasıl kuleye zıpladı ya? Şu an aşırı derecede iksir yetiştiremiyorum ben abi bir türlü. Şöyle yapacağım. Abi oku mecbur şeye attım ya. Yok abi bu adam çok anti bize ya. Hem anti hem şey. Gidemedik yani. Çok erken alması lazım bu adam bize aslında ama yine iyi savunduk da. Desteden işte destenin eksikliğini fark ediyorum ya. Şu an mesela bize çarpma gereksiz ya. Ne kadar cehennem kulesi de olsa çarpma gereksiz bence. Roket almak lazım. dört nokta bir oldu. K D'yi de çıkaracağım abi. K D destesi olmuyor ya. Onun yerine fıçı alsam bence daha çok iş yaparım yani bu şekilde. Harbiden bu şekilde daha iyi iş yaparım. Mesela yarasa da çıkabilir ama okçuları alsam iyiydi. İşte bir de böyle deneyelim. Tabii deneye deneye sizle beraber gelişeceğiz ya. Ama daha iyi adamlar geliyor. Yani tam şu an zevk alıyorum ya. Yenilsem bile maçlar zevkli geçiyor. Tomruk var adamda, şansa bak. Tomruk bana çıkacak var ya, ne güzel olurdu ya. Bu adam benim kart atmadan atmıyor bu arada. Cehennem ejderi hemen. Gelme. Yine de bomba hasarını yiyeceğiz ya oğlum. Onu da yiyemem. Sağdan Valkür gidiyor. Soldan Pekka. Şuraya bir ok. Bu oka gerek yoktu aslında ya. Sadece yarasayla savunabilirdim. Sağa bir şey atmaya gerek var mı? Yok sanırım. Roketimiz kaç vuruyor? iki yüz seksen. dokuz yüz otuzda şeye vuruyor. Kartlara vuruyor.
Atsın tomruğunu. Yine tomruk atacak. Tomruğu döndü. Dönmedi mi? Tomruğu net dönmüştü bu arada ya. Şuraya bir roket atacağım. İnşallah ölür diyecektim ki yarasaya gerek bile yokmuş ya. Yarasayı boşuna harcadık. Adamda Kara Prens var. Çok çok iyi bu arada. Keşke bir kere daha dönsen. Ona vurdurtmayacağım ya. Şöyle bir şey yapacağım. İskelet ordusu atacak çünkü. Vurur mu? Vurmaz. Buna da Valkür atacağım. yedi seviye. Şu an balon atarsa sıkıntıya gireriz diyecektim ki iki iksire girdik, iyi oldu. Bir şey atmayacağım. Şuraya bir cehennem ejderi. Şöyle P K atacağım. Çok güzel savundum bu arada. Hiç sıkıntı yok yani. Vur bir tane. Ya bir tane vursam P K var ya, bitireceğim bizi orada ya. Şöyle Valkür. Benim iksirim doluyor, onun sıkıntısını çekiyor. Cehennem ejderi atacağım şöyle. Bir roket. Şuraya P K. P K vur. P K bir tane daha vur. Ölmeden adamsın. Şuraya bir ok. Şöyle yaparsam büyücü atacak aynen. Büyücüsü de orada eriyecek. Şey dönmedi sanırım aynen. Dönmedi. Şuraya bir Valkür. Bir roketle bitirelim maçı artık. Bravo. Roket nasıl iş yaptı bak. D S'ye bir roket aldık. Onun sayesinde yendik bildiğin. Ama maçlar çok güzel geçiyor ya. Gerçekten çok güzel maçlar yani. Evet, bu videoda böyle olsun. İzlediğiniz için sağ olun. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.